Ne diyorsun?
Güzel. Beğendim.
Tabii ki beğeneceksin. İki yıldır bu arabanın peşindeyim. Sonunda satmaya ikna ettim adamı.
İkna mı ettin yoksa iki katını mı ödedin?
Bu fıstık on katını bile hak eder.
Keyfin yerinde bakıyorum.
Öyle vallahi. Her şey yolunda gidiyor.
Her şey mi?
Kastettiğin şey Hasret'in albüm çalışmalarıysa merak etme. O da yolunda. Hasret yakında sözleşmeyi imzalayacak.
O yüzden mi Kenan Bey'in telefonunu açmadın?
Kenan Bey olduğunu nereden bildin?
Bilmiyordum. Blöf yaptım.
İstersen sen de bu konuda iddiaya bile girebilirim. Hasret o sözleşmeyi imzalayacak. Ee ne dersin?
Hiç değişmiyorsun Levent. Hem unuttun mu? Hasretle ilgili konular artık seni ilgilendiriyor.
Farkında mısın? Artık eskisi kadar kesin konuşmuyorsun.